Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır yani birkaç gündür video atmadığımı farkındayım. Bu ne diyeceksiniz? 3 adet yorum buldum. Bir videomda <laughs> hangisi olduğunu unuttum ama üçünü de şimdi ekrana getireceğim. Siz de eğer videoda yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız hemen şimdi yorum atın. İlk yorumumuz Esila Yıldırım'dan. Kanka çok iyi yapmışsın, mükemmel yorumu gelmiş. Çok teşekkürler Esila. Bu arada kendimi şu anda radyoymuş gibi hissediyorum, öyle habermiş gibi. Neyse. Diğer yorumumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer yorumumuzda Korkunç Serüvenler'den gelmiş. Şarkı mükemmel Jenny. Evet, harika. Sıradaki diğer yorumumuza geçelim. Geçemiyorum. Çok yeteneklisin. Ben çok güzel olmuşum. Evet. <laughs> Esile Yıldırım'a çok teşekkür ederiz. Şunu unuttum. Bir önceki yorumumuzdaki yazan Korkunç Serüvenlere de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar başka bir videomuza gelen bir yorumumuzda tekrar USL Yıldırım'dan geliyor. 8 dakika önceymiş. Among Us ve Brawl Stars, Among Us ve Brawl Stars çok az geliyor da eşit Brawl Stars ve eşit Among Us gelsin. Ve biraz da kötü kötü yorum yaptığım için özür dilerim. US Yıldırım hiç sorun değil. Madem istiyorsun o zaman hadi Brawl Stars videomuza artık geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta uzun zamandır video çekmiyordum ve bayağı bir geliştim. Arkadaşlar öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Yani bayağı bir kötü <laughs> videolarım oldu. Çok saçma videolarım oldu. Ona bile sadece eleştiri yorumları attınız. Kötü yorum atmadınız. Bu yüzden size çok teşekkür ediyorum ve büyüye büyüye sonunda 48 abone olduk. Umarım yani hala abone olmayanlarınız varsa umarım abone olursunuz. Neyse. <laughs> Çok saçma bir şeyimizden sonra geçelim Brawl Stars'ımıza. Arkadaşlar bayağıdır bir yani Brawl Stars videosu gelmedi. Arkadaşlar burada Among Us ekran kaydedici kabul etmediği için maalesef çekemiyorum. Roblox'tan çekmem gerekiyor. O da sadece tek kişi çekmem lazım. Öbür türlü olmuyor. Şöyle bugün görev yapacağız bu arada arkadaşlar. Eğer yani yine de tek çeksem bile Among Us istiyorsanız Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi 500 puanlık bir görevimiz varmış. Adı da 24 düşman yok edeceğiz. Rico ile oynayacağız. Bir de 5 maç kazanacağız. Soygun modunda oynayacağız. İkisini beraber yapmayı çok severim. Şöyle hemen girelim. Şöyle evet arkadaşlar. Biraz değişik bir harita. Ben şöyle şuraya gireyim. Yok hayır. Benim kasayı korumam değil. Düşman yok etmem lazım. Düşmanlar yok edilecektir. Ele durmayacaklardır. Rico ile hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Neden Rico geldi bana? Öldük işte, öldük işte. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda çok kötü ilerliyoruz. Sadece bir düşman. Siz göremediniz. Ve şu anda saldırdılar. Tüm düşmanlar. Siz göremediniz. Arkadaşlar sanırım bu turu kaybedeceğiz. O yüzden her şey yapacağım. Küçük taret. Tarete ulti kullandığıma şu anda inanamıyorum. Poco da bekliyordu. Ben de bekleyeceğim artık, yapacak başka bir çaremiz yok. Hep buradan geldikleri için buraya saklanmak daha iyi olur. Allah'ım çıkamadım bile. Arkadaşlar ben nişancıları hiç iyi oynayamıyorum. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Bu maç çok kötü ilerliyoruz. Poco bana can bastı ama hiçbir işe yaramayacak. Çünkü her türlü kaybedeceğiz. Heh, vuruyorlar bizimkiler. Onlar vuruyor ve ben tek kaldım. Zaten her türlü kaybettik. Neyse arkadaşlar. Yani 5 düşman yok etmişim, inanmıyorum. Tekrar oynayalım. Hadi. Arkadaşlar böyle yapmayın lütfen. Hemen cevabınızı verin. Neyse. Arkadaşlar bu arada detay videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani mesela Emz'in telefonunda bildiğiniz gibi benim Poco'nun resmi var. Ya burada da söyleyeyim. Yani bunu bilmeyen de yoktur zaten. Kötü internet.
Kötü internet. Hayır. Hayır. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Kötü internetimiz düzelmiş, tamam. Sonunda. Şu kasanın dibine gireyim de. Çok fark ediliyorum. Şöyle. Bayağı bir fark ediliyorum. Bunlar hemen kasaya vurup, yani herkes şu anda kasayı vuruyorlar. Ben de gideyim. Ya ya ya. Öldük. Evet arkadaşlar, burada farklı video fikirleriniz varsa da yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar burada tek çekince nedense böyle bana garip geliyor. Ama olsun. Siz Brawl Stars'ın az geldiğini söylemişsiniz. Ben de kimseye bekleyemem. Kimseye bekleyemem. Hiç kusura bakmasınlar. Kimseye bekleyemem. İşte bu arkadaşlar, sonunda kazandık. Yay. Yay. İki düşman yok etmişiz. Kötü oldu. Haydi. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Burada arkadaşlar videolar ne kadar like alırsa ona göre daha fazla o video gelecek, o seri gelecek. El Primo duruyor zaten, ben de gideyim. Şöyle vuralım. Arkadaşlar nedense ben facecam yapmayacak isterim ama sorry. Tabletim birazcık eski olduğu için aslında yok, eskiliğinden daha değil. Ön kamerası yok. Çeviremiyorum kamerayı. Üzülüyorum. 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 Çok üzülüyorum.
Ay Colt. Ay bul. Şunu öldürün. Şöyle. Orada arkadaşlar bugün yeni bir video daha gelecek. Tahmin edin, yorumlara tahminlerinizi yazın. Bakalım doğru bilebilecek misiniz? Bilemeyenlere bu arada doğru cevabı yazmayacağım. Zaten göreceksiniz. Ultiyi berbat kullanan ben. Yani. Saklana saklana gidiyoruz. Saklana saklana gidemiyoruz. Poco bizim peşimize takıldı. Artık gidemiyoruz. Çünkü öldük. Arkadaşlar videoları çok fazla uzatmak istemiyorum ama Brawl Stars çok uzun sürüyor. Sizi sıkıyorsa da yorumlara yazabilirsiniz. Her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Her saniye yorumlara yazabilirsiniz. Her saniye. Her saniyeyi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim için hiç sıkıntı yok. Her saniye yorumlara yazın. <laughs> Arkadaşlar bu arada çoğu yoruma kalp atamadım. Ama artık bayağı yani yeniden atmaya çalışacağım. Çok üşendiğimin farkındayım arkadaşlar. Beni yargılamayın. Şimdi yeni bir karakter alalım çünkü hep Rico Rico olmaz. Nani alalım dermişim. Nani ile oynamıyorum. Jacky ile görevimiz de vardı. Jackie. Her dünya Jackie. Her zaman Jackie. Jackie ve çift hesaplaşma. 24 düşman yok edecek. Dünyanın en güzel görevi. Aslında yok, dünyanın en güzel görevi bu değil. Takım arkadaşımız Bo. Harika. Kötü internet. Heh, tamam. Yürüsene Jackie. Jackie, Jackie. Jackie. El Primo. La. Şöyle. La dedim arkadaşlar, oyuncunun ismi. Bo kurtar beni. Çok kötüsün Bo. Beni orada yalnız başıma bıraktın. Neyse, en azından ulti atmıştım. Gel buraya Colt.
Ay yazık, vurmaya çalışıyor. Allah'ım ne biçim bir ultiydi o. Birazcık geri çekilelim. Ya bunun takım arkadaşı nerede şimdi? Geliyorum bu, geliyorum. Dönmene gerek yok. Görüyorum. Ben öldürmek istiyorum. İkisini de ben öldüreceğim. İkisini de ben öldürecektim ama. Öf, neyse. Var birini ben öldürdüm. 9 adet şey. Hihi, tekrar oynayalım. 5 düşman yok etmişiz sadece. Aa, Bo da dedi. Yani Bo aslında çok garip bir isim. Yapımcılar, size soruyorum. Neden adı Bo? Çok saçma. Çok değişik. <laughs> O bin kere vuruyor, ben tek atıyorum. Çünkü canı azalıyor. Hayır. Dördüncü olduk. İnanmıyorum. Neyse, görevimiz bu değil. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar. Bildiğiniz gibi abonemiz çok yok. Bu yüzden bana destek olmak istiyorsanız hemen abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Video bitmiyor. Bunu genelde sonunda söylerdim ama. Değişiyoruz arkadaşlar. Değişiyoruz. Ay! Gelme. Boşa atılan bir ulti. Neyse. Gidelim. Orada biri öldüyse orada bir karakter vardır. Ya da bir gaz bulutu. Ya da bir robot. Neyse. <laughs> Uzatmayalım. Arkadaşlar biliyorum videoyu izleyen şu anda %95'i çıktı. Çıkmayın. Hıp. Aa. Bunun takım arkadaşı da orada. Gelmeyeceğim bu. Gelmeyeceğim. Hele bir bulayım senin nerede olduğunu. Zayıf bağlantı.
<gasps> İşte. Jack'in enerjisi. 9. Neredeyse görevlerimizi bitirdik. 5, 5, 10, bir de daha 11'dir. Şak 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 şak. Evet, mükemmel matematiğimle hem oyun oynayıp hem de matematik çözebiliyorum işte arkadaşlar. Mükemmel matematik. Mükemmel matematik. Şöyle. Ay! Edgar. Evet. Surge umarım ölmez. Arkadaşlar burada dediğim gibi Brawl Stars videoları nedense çok böyle uzun oluyor. Yine de istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şöyle. Nita. 4 yüklüsün. Bunu 10 saniye önce de yapamadın değil mi Surge? Maalesef ki yenildik. Yenildik. İlk görevimizi tamamladık. Şimdi Jackie ile bir görevimiz vardı. Onun dışında. Ay yok, Jackie ile olan görevimizi tamamlamışız. Karakter görevi, karakter görevi. Yok. Rico dışında. Ve Rico oynamam. Shelly. Shelly. Şöyle. Arkadaşlar burada yakında Brawl Stars'ta kutu açılımı gelecek, kutu biriktirirsem. Heyecanımdan duramıyorum ki kutu biriktireyim. Kutu biriktirmeye zamanım yok. Arkadaşlar ya bana anlayın. Poco'ya ulti atmasaydım harika olacaktı. Kesinlikle harika olacaktı. Colt nereye gidiyorsun? Neyse. O ölür, ben kalırım. Ay! Ay ay ay. Ay ay ay. Harika. Ulti atsaydım keşke ya. Hihi. 3 tanecik düşman yok etmişiz. Kötü. Çok kötü.
Hadi. Gelmeyin. Rico koru beni Rico. Allah öldü. Buralarda bir yerde bir Mortis vardı en son. Onun yerine <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 7 adet düşman yok edeceğiz. Arkadaşlar inanmayacaksınız. Normalde 2 video gelecek demiştim. Bugün 3 video gelecek. 3 video gelecek. Artık canım daha fazla. Gel buraya. Allah'ım. Neden oraya ulti attım? Şöyle gidelim. Ah! Ah! Tamamdır. Çığlıklaya, çığlıklaya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir dakika. Bildirimleri de açın ha. Neyse. Görüşürüz.